Ve meşayihina kâffe ve ila ruhu ruhuna efendi babamız ve ila ruhu şeyhina ve hadina ilallah el hac Mahmudul Kuddise ve ila ruhu şeyhina el hac Hasan Efendi Kuddise ve ila ruhani şeyhina el hac Fikri Efendi Kuddise ve Mustafa Efendi hocamızın da ruhuna El Fatiha.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'e ne kadar benziyor Hasan Efendi Hazretlerimiz. Yani şeyhine, kapısına sadakati, bunun yanında da işte arz ettiğim gibi tevazu, aynı zamanda allame derecesinde bir ilme de sahip idi, müderris idi. Efendi Hazretlerimizin yanında, kanatları altında bunları hep yaptı. Efendi Hazretlerimizin zor günlerinde Efendi Hazretlerimizin yanında oldu ve hayatı boyu Efendi Hazretlerimize bir mürid olarak böyle hiç iddiasız bir mürid adeta, keennehu, hiçbir iddiası yok, hiçbir şeysi olmayan birisi gibi, halbuki dop dolu bir şekilde Efendi Hazretlerimize müritlik yaptı. Efendi Hazretlerimize sadakat gösterdi. Şimdi biz anma diyoruz. Aslında aziz kardeşlerim, büyüklerimizi anmanın ötesinde anlamak, onları anlamak, onları iyi tartmak, onları tanımak ve de onlardan istifade etmek, bu çok önemli bir husustur.
Kabrini nur eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Bizi de cennette onlarla beraber eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Amin diyen bu kardeşlerimizin gönlünden hangi hayırlı istek ve arzuları geçiyorsa Ya Rabbi onlara da onu lütfu ihsanda bulun ya Rabbel Alemin ve ya hayrın nasirin. Dualarımızı kabul eyle, amellerimizi rızayı şerifine uygun eyle, riyalardan, gösterişlerden beri eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiram.
Rıdaen lillahi teala'l Fatiha.
Hasan biraz geri çık.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.